Şimdi hemen akıllara Beşiktaş'ın Kasımpaşa maçı geliyor. Orada da üst düzey bir performans sergilemişti.
İki gol.
Evet, çok konuşulmuştu zaten. İşte nasıl bu oyuncu keşfedildi diye hatta e, Serkan Reçber'in o açıklamaları geçmişteki hepsi gündeme geldi vesaire. Yani oyuncu zaten sansasyon yaratmıştı ve o yarattığı maçın rakip takımına transfer oldu.
Evet.
Bu da enteresan bir hikaye oyuncunun kariyeri için bence. Ergin Aslan, seninle baş.
Ergin, ben hemen sorayım, çocukluğumuza gittik mi? Genelde Fenerbahçe alırdı öyle, hatırlıyor musun?
Ha tam onu söyle, öyle girecek, öyle girecektim.
<laughs>
Doğru, Fenerbahçe genelde Süper Lig'de, birinci Lig'de sivrilen, kendisine gol atan, sivrilen oyuncuları alırdı.
Değil mi? Böyle gol atanlar alırdı.
Ee, şimdi Muleka sadece Beşiktaş maçında değil, birçok maçta geçen senenin ikinci yarı gol attı.
Evet, evet.
on iki gol.
Zaten çok iyi bir istatistik canım.
Evet.
on, dört, on,
Gizli gol kralı diyorum ben.
Evet. Tabii tabii.
on dört mü on altı mı maç?
Yarım sezon on dört gol, yani yirmi gol. Umut Bozok oldu gol kralı yani.
Evet.
Aslında gizli gol kralı.
Aldığı süredeki gol oranı çok yüksek bir oyuncu.
Aynen.
Beşiktaş'ın da zaten geçen seneyle beraber düşünürsek kötü performans gösterenlerin, yani bir önceki seneden kendisini mumla aratan, e, ileri uçta Batshuayi'nin bitiremeyişi vesaire. E, Kenan Karaman, Güven Yalçın düşündüğün zaman gol oranı çok düşük
Doğru.
Evet.
bir hücum hattından bahsediyoruz. Bırak yani Ghezzal hayata küstü, futbola küstü adam. on sekiz tane asist yaptı bir sene önce. Aynı ortaları bir daha yaptı. Aynı sayıda içeriye top doldurdu. yedi asist, yedi asist de kaldı.
Ama gol olmadı.
Şimdi dün idmana girerken gördüm, yüzünde gülücükler açıyor. Yani çok mutlu şu anda. Valerien Ismael ile Ghezzal şu an çok mutlulardır. Yani çünkü artık gol oranı, gol yüzdesi yüksek üç tane hücum hattına adam katıldı. Cenk, Weghorst ve e, Muleka. Özellikle Muleka e, mesela Valerien Ismael'in e, düşündüğü sistemde çok işe yarayabilecek bir adam. Çünkü toplu çabuk rakip kaleye indiği gibi oradaki bitiriciliği de önemli. Beşiktaş topu rakip kaleye götürür. Orada bir problem yok. Hep götürüyor yani. Yıllardır götürüyor. Mesele oradan topu içeriye atabilmek.
Çerçeveyi bulması. Evet.
Ya ben Nobre tarzı oyuncu severim. Gollerini bir Kasımpaşa'da geçen derlemişler, izledim. Hakikaten böyle
Hı hı.
Hmm.
karambol gol çok atıyor.
Evet. İşte o oyunu oynayacak mı? Asıl mesele o. Yani bu oyuncularla birlikte Valerien Ismael sistemini biraz esnetirse, biraz daha böyle e, değişken bir teknik adam rolüne bürünürse bu, bu hat onun çok işine yarar. Bak Cenk, Weghorst, Muleka, Ghezzal dörtlü. Çevir çevir farklı varyasyonda kullan. Yani üç dört üç oyna, üç dört bir iki oyna, üç beş iki oyna. Yapmaz da hadi zaman zaman arkayı dörtleyebilirsin. Yani bu, bunların hepsi, çünkü çift forvet Weghorst'la Muleka oynar mı? Oynar.
Oynar.
Cenk'le oynar mı? Oynar.
Oynar.
Cenk, Gomez Cenk ikilisinde nerede kullanıyordu Şenol Hoca bazen? Sol kanatta.
Sol kenar.
Kenarda.
Abubakar Cenk oynarken yine kenarda.
Yine kullandı.
Yani bu oyuncular sana Ghezzal ki on numaraya koyabilirsin çift forvete döneceğin zaman. Şimdi bu sana bir şey vaat ediyor oyuncular. Değişkenlik de vaat ediyor. Oyun sıkıştı. Gol ihtiyacın var. Deplasmandasın, zor maçtasın, içeridesin. bir sıfır ikiyi bulman lazım falan.
Bir sürü şey var bunun, yani olasılık var. Bu olasılıklar içerisinde sen salt benim sistemim bu, olasılık durum neyse, skor neyse, maç neyse ben buna devam edeceğim dediğin andan itibaren bu kadroyu, bu görkemli kadroyu zayi ettirmezler hocaya. Yani sen vazgeçmezsen senden vazgeçerler.
Evet.
Bunun farkında olarak sezona girmesi lazım. Şimdi çok saygı duyuyorum e, Valerien Ismael'in kendi inandığı şeye. Çünkü böyledir. Ben öyle dava adamı gibi severim. Çünkü çok inanıyor. Diyor ki ben yüz elli maç üçlü oynadım. Katılmam, katılmıyorum ama bu katılmamam saygı duymamamı gerektirmiyor. Bugün Necip'ten dinledim. Necip böyle kadro e, hamaseti ihtiyacı, teknik direktöre yaranma ihtiyacı olan bir oyuncu değil. Ondan duyunca samimi geliyor. Bugün yine üzerine konuştuk başka yerde. Şimdi dedi ki ben on dört yıldır buradayım. Kamp döneminde, yaz kamp döneminde ilk defa böyle ağır komando gibi bir şey, fiziki yükleme, kondisyon yükleme gördüm. Hani bazı oyuncular der ya hoca değişince ya biz hiç çalışmamışız, idman nedir yeni gördük falan gibi biraz ya, yaranmak için.
Evet. K- klişedir biraz da.
Ne, Necip'in öyle bir derdi yok. Çünkü kim gelirse gelsin altmış beşinci dakikada zaten Necip girecek oyuna. Yani onu, onun hocaya bir şey yakın durma gibi bir şeyi yok. Ee, planı yok kafasında konuşurken. Niye bunu söylüyorum? Şimdi bu oyun biz izlediğimiz sekiz maçta çok ciddi fizik kondisyon gerektiren bir bu oyundu. Beşiktaş maçların ellinci, elli beşinci, altmışıncı dakikasından sonra böyle kolları yana düşüyordu. Skoru da bulamamış. Bulmak için bir üstüne daha efor koyman lazım. Bulamadın, sıkıştı oyun. Bir daha da gitmiyor artık ciğer, ayaklar, kollar.
Dortmund maçı bir gittin, ondan sonra paldır küldür.
Ondan sonra
O otuz dakika tabii ondan sonra. Şimdi bu dönemde bu, bu yük, bak Dortmund maçı da çok güzel bir konu. Sergen Hoca yaz döneminde yapmadığını Dortmund maçından önce yapınca o bir hafta sıkışınca pat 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 gitti adeleler. Şimdi bunu yaz döneminde yapmanın avantajı işte sen ocağa kadar bu seni götürüyor. İki tane kampta bu yaptığın yükleme seni ocağa kadar götürüyor.
tabii.
Ve maçların yetmiş beş, seksen, seksen beşini oynayabilmek için işte bugünlerde şey yapıyorsun. Çiçek gibi düşün ya, suluyorsun büyüyor işte zamanı gelince.
Evet.
İşte tohum atıyorsun, Ekim Kasım ayı gelince çıkıyor. Neyse onun gibi. Yani e, bu dönem yüklemelerin faydasını orada görecek Beşiktaş. Ama hoca, hep altını çizerek söylüyorum. O da farkındadır herhalde nasıl bir camiada çalıştığının. Esnek olmalı. Esnek olmasının yanında şöyle bir kredisi var. Bilic Beşiktaş'ta iki sene çalıştı. İki sene şampiyon olamayıp ilk ikiye girmeyip büyük takımda üçüncü yılına girmek zordur. Hatta ikinci yılına girmek zordur. Birinci yıl üçüncü oldu, kimse bir şey demedi. İkinci yıl üçüncü oldu, yine demediler. Üçüncü yıl yine başlardı Beşiktaş'ın başına. West Ham'dan teklif geldi. Premier Lig hop hop kafa karıştı gitti. Yine başlayabilir. Neyi anlatmaya çalışıyorum?
Bilic'in takımlarında taraftar maçı izlerken şunu demedi. Ya kardeşim ne biçim demedi. Ne dediler biliyor musun?
Evet.
Ya yeniliyorsan böyle yenil dediler. Yani Vodafone Park seyircisinin tabii orada Premier Lig takımlarıyla gayet iyi çıkardı.
Avrupa'da da, ligde de. Evet, Tottenham'la, Liverpool'la oynadı.
Şimdi Valerien Ismael Beşiktaş camiasının taraftarını çok iyi tanıyarak işe başlaması lazım. Şimdi sen de oradan evet elbette herkes şampiyon olmak ister. Ama burada sana o tekmeye kafa koyan, o ikili mücadeleye, kemik sesi gelecek mücadeleye girecek oyuncuları ortaya koyduğun zaman, sahaya çıkarıp o mücadeleyi verdiğin zaman ya yeniliyorsan böyle yenil deyip sana sahip çıkarlar. Yani o dengede de sabit fikirlilikten çıkarak bu kadro neyi gerektiriyorsa ona adapte olarak öyle bir oyuna dönmesi lazım. Yani kendi oyunundan vazgeçsin demiyorum ben ama dakikaya göre, süreye göre, maça göre yapması lazım.
Transferleri kendi oy- oyununu da düşünerek yaptırmıyor mu?
Ya Saiss ve şey öyle.
Yani konuş.
Weghorst direkt zaten kendi transferleri ve o bizim izlediğimiz, bize vaat eden sekiz maçlık oyunda çok lazım olan iki transferdi.
Evet.
Bunun yanında Gedson Fernandes e, İsmail'le ilgisi olan bir transfer değil ama
Evet.
Hiçbir hoca hayır demez ki.
e, ama yine İsmail'in oyununa uygun. Çünkü biz Rize'de ne gördük Gedson'da? Galatasaray'da da bir üç dört maçı var öyle. on numara gibi oynayan aslında, yani sekiz on karışımı aralara paslar atan.
Evet.
Ben sana şöyle söyleyeyim Ergin. iki sene oldu Josef Beşiktaş'ta. Josef'in en kötü oynadığı maç Galatasaray maçıdır. Karşısında Gedson inanılmaz oynadığı maç. üç bir Galatasaray kazandı.
Evet, evet, evet.
iki leveraj eşitlendi.
Evet.
Yani Gedson Fernandes Josef'e bile üstünlük kurmayı başarabilmiş bir e, potansiyel diyelim. Bence her hoca. E, bizim lig için müthiş oyuncu Gedson.
İster. Evet. Evet. Şeyi istiyor ya hani hemen maç başlayınca topun rakipten kapılması, presi ve istiyor ve kaptıktan sonra pozisyona çevirmek.
Al.
Bunu biraz sık konuştuk, tekrara düşüyoruz belki ama mühim mesele diye. Şimdi eli rahat Valerien Ismael'in, onu, onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Yani geçen sene Abdullah Avcı'ya ne yaptı Ahmet Ağaoğlu? Bir kamp, birinci kamp dönemini hatırla. Pat, herkes sahadaydı. yüzde doksan, yüzde seksen, doksan herkes hazırdı yani. Şampiyon oldu o takım.
Evet.
E şimdi bugün baktığım zaman Valerien Ismael'in de tamam kulübenin belki birkaç oyuncuyla daha desteklenmesi lazım. Kabul, doğru.
İlk on birin yüzde doksanı.
Evet, yani kampa yetişti herkes. İspanya kampı, Avusturya kampı. E sahaya çıktığında Avrupa'da yok. Süper Lig oynayacaksın. En azından Ocak, Şubat'ta Türkiye Kupası'na başlayacaksın. Yani çok ortada yeni de gelmemişsin. Hani ilk maçın olmayacak. sekiz maçlıkta bir şey vermişler sana.
Evet.
Yani kalkıp bu saatten sonra kimse e, orada gerekçe, bahane, işte sabır, e, bilmem ne sistem oturacak falan.
Olmaz diyorsun.
Maalesef. Ya Türkiye gerçekleri var. Yani bunu sadece ben görmüyorum, ben bilmiyorum. Yani herkes biliyor bunu.
Özkan Bey demiş ki e, bence yapılan transferlere bakılırsa Ghezzal bu yıl küllerinden doğar, ligin en iyi yıldızı olur Muleka ile birlikte.
Küllerinden doğar lafına katılıyorum. Ghezzal bence geçen sene iyi oynadı. Geçen sezon sonunda gayet iyiydi. Ben Galatasaray maçlarını tribünden izlediğim için de söyleyeyim. Sahaya gayet karakter koyan, Yetenekli, duran topları iyi kullanan bir oyuncu Ghezzal ama ön taraf çok e, kreatiflikten uzaktı. Hem Larin deşifre olmuştu. Yani arka direkte artık rakipler ona o pozisyonları hazırlamıyordu. Batshuayi de bitiricilik problemi vardı ama ben tabii geçen sezonki başarısının Batshuayi'ye yıkılmasına da kendi adıma üzülüyorum. Çünkü e, Alex Teixeira ve Pjanic kadar e, sorumlu görmüyorum. Yine Batshuayi işin mücadele anlamında e, kötü oynadığını düşünmüyorum. Bu ligde Slimani, Guiza, hatta son dönem Diagne çok forvet karikatürize edilmiştir ama Batshuayi'nin mücadele anlamında ben gayet iyi oynadığını. İyi bir tek
Çok ama karikatürize edildi. Özellikle işte penaltı kaçırması, gol kaçırması.
örnek vereyim. Kayserispor'u iki bir yenilip kupadan elendi Beşiktaş. Herkes Batshuayi. Bence Montero, o maçı tekrar oturup izleyelim. İki tane golle çok net hatası var ama şöyle şanssızlık da var tabii.
Doğru.
Sen kalkıp altı tane penaltı gol atıyorsun. iki tane penaltı kaçırıyorsun. Penaltı kaçırdığın maçlar Trabzon deplasmanı, <laughs> Fenerbahçe derbisi. Yani
Fenerbahçe maçı.
Bir
en kaçırmaman gereken maç.
İki derbiye mal oluyorsun ya.
Yani hatta şöyle yapalım hani.
Yani. <laughs>
Diğer Anadolu maçlarında üç tane kaçır, o ikisini at.
Kaçır.
Yani böyle, böyle bir şanssızlık olamaz yani.
Hadi dördünü kaçır ya. Dördünü kaçır, ikisini at.
Onun da hanesine demek ki böyle yazılması gerek.
Bir de yani sahada Ghezzal var. Bir sene önce Göztepe maçında şampiyonluk penaltısını atmış.
Evet evet.
Yani utanır insan. <laughs>
Doğru.
Devam edecek sohbetimiz, bir reklamımız var. Reklamların ardından buradayız.